Bugün albümden Kopuk Uçurtmayı sahnelediniz.
Muhtar.
Özel bir anlamı var mıydı onu seçmenizin burada?
Yoktu. Var mıydı?
Var.
Gayet net bir cevap.
<laughs> Cem sen her şeye hemen neden cevap vermeye başladın?
Öyle mi? Ben o zaman anlatın dinleyeyim.
Hayır çok iyi yani, onu diyorum. Bunu nasıl yakalayabiliriz bir daha?
Çok iyi, çok iyi, çok
İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın YouTube işbirliğiyle gerçekleştirdiği İstanbul'dan Sevgilerle projesinde bugün Santral İstanbul'dayız, Enerji Müzesi'ndeyiz. Büyük Ev Ablukada var yanımızda. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba, merhaba.
Nasıl bir deneyimdi bugün burada olmak, bu şarkıyı seslendirmek? Defansif Design'dan bir şarkıyla birlikteydik sizlerle. Nasıl bir deneyimdi burada olmak?
Söyle.
Buluştuğumuz için mutluyum bugün yani.
Evet.
Uzundur görüşmüyoruz.
Olsun sonuçta.
<laughs> 3 gündür biz konser veriyoruz çünkü bu arada yani. <laughs>
Yine de bir gün arayla tekrar buluşturduğu için bizi bu proje, ben açıkçası pozitifim bu konuya.
Mutlu oldum.
Peki böyle, tam onu
Mekan çok iyi.
Mekan çok.
soracaktım. Böyle farklı bir yerde konser vermenin sizin için özel bir anlamı var mı? Muhtemelen birçok farklı yerde konser verdiniz ama bu mekanda kimilerinizin hatıraları olduğunu da biliyorum bir yandan. Santral İstanbul'da aslında.
Evet. Ben burada 3-4 sene Crack'in burada sahnesi vardı.
O tarafta mı gerçekten?
Gerçekten o taraftan ben de onu düşünüyorum.
Kesin yanlıştır çünkü.
Değildir büyük ihtimalle ama.
Neyse fark etmez.
Şu tarafta, bu tarafta sahnesi vardı Crack'in. Haftanın 5 günü oyun oynardım, bir günü de konser çalardık.
Evet.
Evet.
Burada çok vakit geçirdim ben.
Defansif Design'dan bir şarkıyla bugün performans sergilediniz. Defansif Design'ı biraz anlatmanızı istesem size, nasıl bir albüm kurgusu var orada? Neler yapmaya çalıştınız?
Can sen anlat.
Can'a gidiyor bu soru ya. Ne kadar güzel bir soru.
Evet, bu soru Can'a gitti. <laughs>
Prodüktörümüz, eş başkanlarımız.
Eş başkanlar olarak evet.
Biz bu albümü bir kere kaydettik, olmadı. Bir kere daha bir denedik üstüne bir şeyler, olmadı. Bu üçüncü deneme gibi. O kaydettiklerimizin üstüne sanki.
Gibi gibi aynen. Yani üçüncüde ben devreye girmişim gibi oldu falan.
Öyle değil.
Repertuar belliydi, şarkılar belliydi aslında. Oturup hani Zeynuş'ta yardımcı eş başkan olarak
Hadi.
böyle şarkıların mühendislik olarak hani nasıl kurtarılabileceğine dair çalışmalar yapmış olduk yani aslında. Sonra oh be,
Aslında biz bıkmıştık. Birazcık şarkıları sizin üstüne boca ettik. Değil mi? Aslında tam olarak böyle olmadı.
sen aynen sen beni arayıp şey demiştin. Kayıtlar aslında bitti.
Nerede bakılıyor bu arada o şarkılardan? Bir nokta var mı?
Biz bir her yani evet yani bir noktada
İnsanın sabrı nerede taşıyor daha doğrusu, onu merak ediyorum.
sabrı nerede taşıyor? Bir kendi içimizde bir anlaşmazlık oldu. Orada sabrımız taştı bize. Yapamayacağımızı anladık. Kendi içimiz derken büyük büyük ev ablukadayı diyorum. Derin büyük ev ablukadayı.
Derin Büyük Ev
<laughs>
Allah Allah.
Ablukada.
Evet.
Yani Doğru
Evet, evet.
Evet.
tabir bence.
Evet.
Derin Büyük Ev Ablukada da sabrımız taştı. Sonra biraz ara verdik. Baktık yapamayacağız, beceremeyeceğiz gibi de oldu. Sonra canın üstüne boca etmeye karar verdik projeyi. Hatta şöyle oldu, yani yapamayacağımızı anladık ve Galvan'la biz eve dönüyorduk. Böyle ben sinyal verdim sola doğru. Can Güngör ya dedim ve yani albümü yapamayacağımızı anlayıp üstüne 15 dakika geçtikten sonra Can Güngör'de karar vermiştik. Yani hepimiz <laughs> bu arada okeydik o sırada sen ben.
O sırada ben filan. <laughs> O sırada ben koltukta uyuyorum falan evde böyle.
Evet.
Olay başına geleceklerden bir haber bir şekilde.
Yani aylarca düşünüp düşünüp bir karar vermedik.
Can Güngör demedik.
Bir olay yaşadık. Bir de üstüne davul çalan bir prodüserimiz olmuş oldu yani böyle bir kuşta iki kuş.
Çok güzel oldu aslında. Yani gruba da dahil oldunuz. Ne kadar mükemmel.
Gruba da çöktü.
İyi ki geldiniz arkadaşlar.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Gruba da çöktü. Sonra Zeynep dedi ki böyle grup olmaz olsun, ben de giriyorum falan.
Madem bir kapı açıldı ben de gireyim arkasından.
Bir kapı aynen.
Ya defansif dizayn'a bir şey kurgulandı. Arkadaşlarımız tasarladılar, üstünde oynandı oynandı. DasDas'a yerleşik yapabileceğimizi anladık. Bu böyle sadece DasDas'ta çalacağız havası gibi duyulmuş olabilir seyirci tarafından ama gösteriyi prova yapabileceğimiz, yerleştirebileceğimiz, her seferinde aynı kaliteyi yapabileceğimiz. Orada bir de küçük bir stüdyomuz var. O yüzden orada yaptık. Ve oraya göre tasarladık. Aslında her yere taşıyabilsek her yere taşımak isteriz ama öyle bir imkan yok. Rahatlıkla, öyle değil mi?
Yani taşırız.
Yani var aslında. Taşırıyor.
Her yere taşıyamayız o dekoru arkadaşlar.
<laughs> Yani,
Ekip kalabalık, zaten bütün teknik ekipler sizde çalıştığı için herhalde kolay taşınır diye düşünüyorum ben.
yani evet.
Herkes bir ucundan tutabilir.
<laughs> Çocuklar.
Bu gece taşırız ya, ne diyorsun Cemil?
Çok iyi ya.
Düşümdeyim benim düşüm yorulmadan gezindiğim tek yer. Renk yok, ses yok ama tadı var.
Renk yok, ses yok.
Diyar diyar adımlarım bir yerde var, bir anda yok sağım solum benim değil. Hafifledim bedensizim bir histeyim, bilemem hangi parçası bu gerçeğin.
Bugün albümden Kopuk Uçurtmayı sahnelediniz.
Muhtar.
Özel bir anlamı var mıydı onu seçmenizin burada?
Yoktu. Var mıydı?
Var.
Gayet net bir cevap.
<laughs> Ya, Cem sen her soruya hemen neden cevap vermeye başladın?
Öyle mi? Ben o zaman anlatın dinleyeyim.
Hayır çok iyi yani, onu diyorum. Bunu nasıl yakalayabiliriz bir daha?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Yanlış da olsa cevapların çok iyi.
Ya, yanlış değil.
Değil değil, doğru.
Evet.
Peki,
Kopuk uçurtmayı şöyle seçtik. Şirazi ama burada yapamayız, beceremeyiz dedik. Sonra ondan onu geç falan yaptık. Kopuğu karar verdik. Demokratik olarak da 6 oy aldı.
Aldı.
Evet.
Evet.
son derece demokratik bir topluluk büyük.
Evet, biz WhatsApp'tan poll açıyoruz.
Aslında 7 kişiyiz ama olsun.
WhatsApp'tan poll açıyoruz. Ben artık oy kullanmadım. 6 oy kullanılmış.
Ben de dedim şey yaptım.
Hadi eyvallah.
Kol açıyoruz biz genelde büyük kararları alacağımız zaman. Mesela albüm kapağı bu olsun mu, şu mu olsun, bu mu olsun diye herkes oy kullanıyor. Artık kalabalıklaştıkça demokrasi daha da güzel olmaya başladı. Eskiden böyle 4 kişiyken falan bir işe yaramıyordu da şimdi 7 kişi olunca güzel oluyor. Oyluyoruz her şeyi.
Projenin adına İstanbul'dan Sevgilerle'ye dönmek istiyorum. İstanbul'la nasıl bir ilişkiniz var? Herkesin başka bir ilişkisi olduğuna eminim. Kim anlatmak ister acaba?
Senin nasıl? Zeynep, var mı İstanbul'da bir ilişkin?
Seviyorum valla genel. Burada doğdum, burada büyüdüm. Bir ara ayrıldık kendisiyle. Böyle ilişkimize ara verdik. Şimdi geri döndüm. İyi oldu.
Burada doğanlar kimler ya?
Bir
Çok güzel.
Bayağı var.
aralıkla oturalım dedik biz.
Aa,
Demokratik bir doğum olmuş gördüğüm kadarıyla.
Biz grubu böyle inşa ediyoruz.
Kaça kaç çıktı?
Çok güzel.
4'e 3.
4'e 3.
Diğer 3 kişi nereli?
Biz Eskişehir,
Eskişehir, Eskişehir, Adapazarı değil,
Değirmendere.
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 Gölcük ama.
Ben seviyorum İstanbul'u.
Senin İstanbul...
Benim için dünyanın bütün şehirlerini gezmedim. Bazı şehirlerini gezdim. En sevdiğim şehir diyebilirim İstanbul için. Ben Avrupa yakasını daha çok severim. Uzun zamandır Anadolu'da yaşıyorum ama İstanbul bence Avrupa yakasıdır. Yani Beyoğlu'dur benim için İstanbul. Orada güzel bir zaman geçirdim. Şimdi Erenköy'de bir teyze gibiyim yani. Daha sakin bir tarafına geçtim falan gibi ama bütün dönüşümünü de gördüm kendi yaşıma göre. Yine de çok seviyorum. Mükemmel bir şehir bence.
Ben mimari bir cevap vereyim.
Lütfen.
Mimar Mert Uçer'le beraberiz.
Abi sen mimar mıydın ya?
Arkadaşlar lütfen herkes diğer mesleklerini de söylerse.
İşte karma bu, dönüp dolaşıp sana da geldi.
İşte bu bana da geldi. Yani İstanbul çok kültürlü, çok böyle birbirinin içine geçmiş bir sürü yapı, bir sürü doku var. Şu anda içinde bulunduğumuz bina da kendi işlevini yeniden gerçekleştirmiş çok güzel bir bina. Biraz bu İstanbul'un durumunu bizim grubun durumuna da benzetiyorum. Çünkü çoğu zaman birçok farklı fikir, farklı müzik tarzı iç içe geçiyor. Şarkılar da biraz kendini dizayn ediyor. İstanbul'da öyle dizayn edilmiş bir şehir değil. Hep üstüne bir şeyler eklenerek oluşmuş. O yüzden de böyle beklenmedik bir sürü aktör var şehrin içinde. Bizim şarkılar da bence biraz öyle kendi kendine var ediyorlar diye düşünüyorum.
Çok iyiydi.
Çok teşekkür ederiz bu güzel cevap.
Yani...
Nasıl gereken?
Aslan!
Ama konumu çok kötü.
Konumu kötü, evet.
Konumu çok kötü.
Trafik bir de fena.
Hayır yani Avrupa ile Asya'yı bağlaması,
Arası deniz olmasa daha mı iyiydi diyorsun?
evet.
Ya da deniz böyle azıcık şey mi olsa?
Olur mu ya?
Esas.
Arkadaşlar bütün problemi bu yüzden yaşıyoruz ya.
Ne problemi ya?
Yok ya.
Şimdi siyasete girmeyelim.
Senin bir problemin mi var? <laughs> Bence çok iyi.
<laughs> Yani konumu kötü İstanbul'un.
Siyasetin sorun deniz mi ya?
Antalya'da olsaydı İstanbul mesela, öyle düşün.
Çok sıcak olurdu.
Ben gitmezdim. <laughs> Ben giderdim, çok güzel tahinli fasulye yerdim, piyaz yerdim.
Aa piyaz, evet. Of.
Demin İstanbul'un aslında karmaşasını ve böyle çok kültürlü yapısını grubun içerisindeki dinamiğe benzetmeye çalıştığını anladım ben bir yandan da. Grupta herkesin aslında bir yandan farklı meslekleri de var. Onları da muhtemelen yeni öğreneceksiniz diye tahmin ediyorum. <laughs> Farklı farklı alanlarda. Onlar sizi nasıl besliyor diye bir soru soracağım ama
En azından dördümüz burada tiyatro tedrisatından geçmiş bireyler olarak bizim bayağı işimize yaradı bu 15. senemiz mi? Kaç Cembir?
Ya benim sonuçta Bartu'yla tanışmama sebep olan şey zaten. O diğer yaptığım şey.
Doğru.
Onun için hayat bana çok iyi davrandı. Yani hem bir
Evet. Biz de tiyatroda tanıştık.
Evet.
işim oldu hem de onunla tanıştım.
Siz de tiyatroda tanıştınız.
Semaver Kumpanya.
Biz zaten Utku, Cembir, ben aynı tiyatroda çalıştık.
Evet.
Biz Cembir'le ortaktık.
Ben çırağıydım.
Öyle söylüyorum.
Hala.
Bakü'de tiyatroda.
Ben aktörüm.
<laughs> Ya bence aslında çok besliyor. Çünkü böyle ne bileyim eleştirmek için değil ama hepimiz konservatuarlı olsaydık bu müziği yapamazdık büyük ihtimalle. Yani Bakü'nün bambaşka bir şarkı yapma dinamiği var mesela. Bu da değişiyor yani başta ikisi gitar çalıyorlardı ve beste yapılıyordu. Şu an geldiğimiz hal bambaşka. Bunda ne bileyim Aslan başka bir program kullanıyor. Utku çok daha analog kendi gitarıyla takılıyor ve başka müzikler dinlemiş. Atıyorum onda bir arabesk kafa var. Zeynep'in bambaşka dinlediği müzikler var. Can Güngör, zaten Can Güngör'ü tanıtayım mı biraz?
vallahi izleyicilerimiz için
İlk albümünü Olmadı Kaçarız'dan çıkarttık biz. <laughs> Yani Can Güngör başlı başına, yani bence meslekler, farklılıklar bayağı etkiliyor.
Zenginleştik diyebilir miyiz arkadaşlar?
Çok
Yani mesela ben Bakü'nün yazımından çok etkilendiğim, Aslan'ın funky gitarından çok etkilendiğim, ne bileyim bir sürü şey var tek başıma da. Kendi müziğimiz için de bence çok besleyici.
Gezer kaçıp giden uykum nöbet tutar atıp duran nabzım. Gerçeğim soğuk çığlığım kısık ellerim avucum ter. Dokunma dur dokunma her kimsen. Ben kendimi biliyorum. Nerede uzun süre kalırsam orada sorunlar başlar. Savruluyorum kopuk uçurtma. Her şeyi unutursam uyanınca. Hepsini unutursam unutursam unutabilirim. Kim karışabilir? İçim içimi yese de hatırlamayabilirim.
Uykumdan derine gömülü bir define. Özlemim diye var, kimse rehin olamaz.
Müzik dışında ortak yapmayı hayal ettiğiniz böyle fantastik bir proje oldu mu hiç?
Bir araya gelince oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyoruz.
Takım bizi eğlendiren oyunlarımız var.
Oyunlar oynuyoruz.
Özellikle sevdiğiniz bir oyun var mı? Nasıl bir oyun oynanıyor?
Var.
Vay! Ama
Var.
<laughs> Değil mi?
biraz çirkin bir oyun.
Çirkin bir oyun ama var.
Daha çirkin bu.
Paylaşamıyorsunuz bu oyunu. Oynamak ister misiniz burada bu oyunu?
Yok.
Ya çok isterim açıkçası ama yani.
Aslında şöyle oyun.
Halk buna hazır olmayabilir.
Bence anlatma
3 kişi söylüyor. Anlatmayayım mı hiç?
Ay, ay.
ya.
Hiç anlatmayayım, tamam.
Anlatma. Anlatma en azından bazılarımız evet abi.
Aramızda kalsın, sırlarımız olsun.
Peki buradan daha ciddi bir konuya, İstanbul Kültür Sanat Vakfı'na geçiyorum.
Evet.
Bu bugünkü gerçekleştirdiğimiz İstanbul'dan Sevgilerle projesinin ana partnerim. Nasıl bir yeri var sizde İKSV'nin? İşinizde çalışan da var İKSV'de geçmişte.
Benim yolum evet oraya düştü.
Benim de düştü tabii ki.
Yani ilk konserlerimizden birini İKSV'de verdik ve unutulmazdı yani, çok iyiydi.
Birini İKSV'de verdik biz. İkinci konserimiz, yanılıyor muyum? İkinci konserimiz. Getto'da mı çaldık?
Yani ilk 10 konserin için
Sonra İKSV mi? Yani ilk üç konserimizden bir tanesi İKSV salondaydı bizim.
Ben evet uzun süre festivallerde çalıştım teknik ekibinde.
Ben oyun oynadım İKSV salonunda. Bomba oynadım. Berkun Oya'nın bombasını oynadım. Bülent abiyle.
Ben İKSV mükemmel bir iş yaptım ya. 3 sene Çocuk Filmleri Festivali'nde canlı seslendirme yaptım. İşte herkesin 7 karakteri oluyor. Çocuk filmini izliyoruz. Başka bir lisan ve dublajı yapılmamış filmlere işte bir ayı oluyorum. Baba hoş geldin. Sonra başka bir şey oluyorum falan. Bundan 3-4 sene galiba. Ya 3 ya 4 sene bir festivalde çalışmıştım. Hayatımda yaptığım en eğlenceli işlerden biriydi. Eskiden böyle yapılıyormuş filmler. İşte dublaj olmadığı için.
Ben de aslında vakıfta çalışmaya başladığımdan önce, yani üniversiteden önce hep bir müzik grubum olsun istiyordum. Sonra üniversiteye girdim. İşte bir hoca sayesinde vakıfta çalışan İKSV'de çalışmaya başladım. Sonra
Oyuncu olarak değil mi?
hayır, teknik ekibinde çalışmaya başladım. Işıkçı olarak. Sonra işte film festivali, müzik festivali falan böyle gruplar geliyor ve grupların ışıkçıları var. Ondan, dedim ki ya ilk defa kafamda, ya bir grubum yoktu o zaman çünkü. Ama bu işi yapabileceğimi düşündüm. Yani bir müzik grubuna ışık, en azından müzikle bağlantımı o yönde kurarım falan gibi.
Ha, müzik grubuna ışık yapabileceğini düşündüm.
Işık yapabileceğimi düşündüm.
Ha, şimdi anladım.
Uzun sürede çalıştım çalıştım. Sonra işte işi profesyonel yapıp Bartu'yla tanışınca aslında o an Yani bütün hayal ettiğim şey normalde kendi grubuma bir şey yapabilmekti. O gerçekleşmiş oldu. Çok yani <laughs> siz, hayır, ben daha çok kendime teşekkür ederim.
Teşekkür mü edeceksin bana şimdi? <laughs> Çok diye başlayınca ben böyle şey çok teşekkür ederim.
Gitmeyi sevdiğiniz festivaller var mıydı İKSV tarihinde? İstanbul Müzik Festivali olur, Caz Festivali olur, Tiyatro Festivali olur.
Jazz Festivali.
Özellikle favoriniz olan bir festival var mıydı?
Ben tiyatro festivalinde çok müthiş oyunlar izledim yani. Pina Bausch'u ben öyle izledim. Ne bileyim yani müthiş şeyler izledim.
Evet, ben de.
Jazz Festivalinde de izledim. Sinemaları çok şey yapamadım.
Pina Bausch çok iyiydi ya.
Ne bu? Ne zaman ya?
Yani dünya gözüyle izledik.
Pina Bausch 2000
Ben bir Avishai Cohen izlemiştim galiba.
Hı, evet.
CRR olabilir. İKSV yapıyordu galiba.
CRR, CRR'ydi.
Yani ben
Çok güzel bir tane Unknown Mortal konseri izledim.
sen sayamazsın herhalde.
Salon İKSV'deydi galiba.
Ben de.
Mükemmeldi. Evet, salonda yakın herhalde 6-7 sene mi?
Doğru.
Hı hı.
Ben salon konserlerini ben de çok seviyorum. Çok kompakt bir salon. Artistle çok iyi ilişki kurabiliyor izleyici. Orada ben de Unknown Mortal Orchestra konseri
Beraber gittik
Evet.
çok iyiydi.
Evet.
konsere ya.
Roosevelt izledim. O çok güzeldi.
Madem festivallerden, konserlerden konuştuk, bir de şunu sormak isterim. Seyirciyle nasıl bir ilişkiniz var sizce? Çünkü seyirci sizi bir parçası olarak da görüyor ve gerçekten çok sıkı fanlarınız var. Ve yani sarılıyorlar size aslında mecazi anlamda. Orada nasıl bir karşılıklı ilişki?
bugün başıma gelen şeyi ben anlatabilirim. Bir insanla buluştum bugün. Başka bir iş için buluşmuştum. Çocuk dedi ki, abi dedi ben 2 gün önce konsere geldim. Çok iyiydi dedi konser. İşte zaten dedi şarkıları dinliyordum. Ondan sonra yani ışık, dekor falan onlar çok iyiydi ama dedi bana bıraktığı his topluca bir şeyi başarmanın hissi dedi sahneden seyirciye doğru geliyordu. Yani evet dedi önde 2 tane şarkıcı var ama kimse birbirinden daha önde ya da geride durmuyordu. Her şey, herkes o yaptığı işten çok zevk alıyordu. Ve o dedi o his bana yani şarkılardan öte, ışıktan, dekordan öte o birlikte bir şey yapmanın hissi bana çok geçti dedi. Mesela böyle yani <laughs> ne kadar güzel değil mi?
<laughs> Çok iyi oğlum.
<laughs>
Bence de en iyisi bu ya.
Çok etkileşimli oluyor ya seyirciyle.
Biz seninle hani göz göze bir şeyler hemen anlaşıyoruz ya. Hani şöyle yap diyorum ben sana, sen hani böyle diyorsun. Sen bana şöyle yap diyorsun, yapıyorum falan. Geçen gün Cem bir böyle gitar çalarak bana geliyor.
Bu tarafımızda catwalk var. 2 gün önceki konserde. Cemre'ye böyle gözümle şey yapıyorum. Şöyle yapıyorum hani catwalk'ın önüne gel şarkıyı orada bitirelim yaptım. Böyle yaptım, şöyle döndüm catwalk'a gittim. Bu hiç böyle. <laughs> Ne bana bakıyor ne şey. Senden alışmışım böyle yapıyorum. Yani bir küçük yaptım ki böyle hani seyirci de anlamasın falan diye. Bu hiç ya nerede gidiyor ne bana baktı ne bir şey, şarkı bitiyor. Yakışıklı bir yerde bitireceğiz falan olmadı.
Bir kulis rutininiz var mı?
Ama evet.
Evet, değil mi? Var mı kuliste?
Sahneye çıkmadan bir birbirimize sarılıyoruz. Uzun bir süre susuyoruz.
Sessizce bir duruyoruz. Sessizce bir sarılma rutinimiz var.
Bir 10-15 saniye duruyoruz böyle. Bir enerjilerimiz birbirine karışıyor.
Bir akort yapıyoruz.
Bir akortlanıyoruz.
Hı.
Onu bayağı seviyoruz bu aralar.
Çok iyi geliyor.
Çok iyi geliyor ya.
Bu bize, Aslan bize bir bilgi verdi. Bir insanın bir insana enerjisinin eşitlenmesi için en az 6 saniye sarılması gerekiyormuş. Biz de kendi sarılmalarımıza baktık. Hep 2 saniye falan, 3 saniye, 4 yok, 5 yok. Sonra bunu bir deneyelim. Biz Aslan'la ikiliden üçlü, sonra bir şey haline geldi. Bayağı iyi geliyor.
Evet. Zaten tek rutinimiz bu mu acaba son anda?
Hiçbir şey yapmadım.
Artık yani defansif design şovunda işler biraz genişledi yani biz konser öncesinde hep bir arada vakit geçirmiyoruz yani çok kalabalık olduğumuz için herkesin başka bir işi oluyor.
Herkesin var. Evet. Ne yapacağı belli. Evet.
Ya da herkes başka odasında takılıyor.
Isınanlar oluyor.
Ben ısınmak zorundayım, giyin, makyaj bir şey.
Hı hı.
Karşıda Kofu saksafon çalıyor falan. Bir makyaj odası var.
Doğru.
Yani bayağı...
Dansçılar falan, TNB yani çok mükemmel, müthiş.
Sona gelirken, madem bu bir tanışma seansı, birbirinizin bilmediği, geçmişte yaptığınız bir iş var mı?
Ben çok küçük yaşlardan beri müzisyenlik, yani 19 yaşından beri böyle bir yerlerde çalan birisi oldum davulcu olarak. Çaldığım bir televizyon programında Boyzanılarla Fuat kavga etmişti. <laughs> Orada arkada beat'i
Aa!
Ben bunu biliyorum.
çalan insan bendim yani. Videoda böyle YouTube'da video var, çok az gözüküyorum. Bu karanlık geçmişimi sizinle paylaşmak istedim.
Ben onu çok iyi biliyorum.
Aa!
Evet, bana 90 BPM bir beat çal falan yapmıştı Fuat böyle. Ben de bir beat girdim falan. O freestyle bir şeyler yapmaya başladı. Boyzanılar diye tuhaf gurbetçi bir ekip var böyle.
Evet.
Onlar kulisten böyle koşa koşa geldiler sahneye, Fuat'a saldırdılar. Yayın kesildi.
Ya o videoyu çok iyi biliyoruz da arkada senin olduğunu
Biliyoruz, biliyoruz.
İşte ya.
bilmiyorum.
Senin olduğunu bilmiyorum biz. İnanılmaz.
Wow.
Memnun oldum.
İnanılmaz.
Ben Popstar'da çalışıyordum İbrahim Tatlıses'in jüri olduğu.
Ne?
Arkadaşlar kalkın gidiyoruz.
<laughs> Saçmalama ya.
Evet ve İbrahim Tatlıses'ten azar işitmiştim.
Ne diye?
Böyle herkesin önünde kendine baktığı, yani kendinin nasıl gözüktüğünü gördüğü monitör var.
Monitör.
Burada ışıkçı arkadaşlar bilir, kameramanlar. İşte onun kamerası beyaz ayarı yapmamış ve işte şeyden dolayı ışığın sıcaklığına, hayır adamın kafası mavi gözüküyor, tamam mı?
Açık tenli mi gözüküyormuş? Tabii tabii.
Aslında yani işte Kelvin'e göre ayarlaması lazım. Beyaz ayarı yapmamış. Neyse beni azarladı abi. Yani reklamda yanına çağırdı. Işıkçı gelsin dedi.
Eyvah.
Reklam arası oldu.
Ha, mavi ışık vuruyor zannediyor.
Evet. İşte bana dedi ki Fas'tan bir şey, yönetmen İbrahim Tatlıses'le muhatap oldum yani.
Kovuldun mu?
O seste çalışıyor.
Popstar'da. İşte Bayhanlar, şeyler, evet.
Popstar. Aa, sen oradaydın.
Hep oradaydım.
İnanılmaz.
Bize bunu nasıl söylemezsin ya?
Benim beynimin içi nasıl biliyor musun?
Bayhan'ın olduğu sezon sen orada mıydın?
Bütün, düşün İKSV festivallerinin atıyorum 10 sene hepsinde oradaydım. Popstar, yani kafamın içini bir düşün.
Çok teşekkür ediyorum bu şahane söyleşi için size. <laughs> Büyük Ev Ablukada'nın büyük sırlarını bugün konuştuk hep birlikte. İKSV'nin YouTube işbirliğiyle gerçekleştirdiği İstanbul'dan Sevgilerle projesinde bugün Santral İstanbul'da Enerji Müzesi'ndeydik. Büyük Ev Ablukada bizlerleydi.